Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Günaydın diyorum çünkü saat şu an beş, sabahın beşi. Biz bugün bağlarımızı ilaçlamaya gideceğiz. Traktörümüz hazır. Arkasında tulumbamız hazır. Şöyle sizlere sesleri dinleteyim. Sabahın beşinde kuşlar resmen senfoni yapıyor. Ayın güzelliği. Erken kalkan yol alır arkadaşlar. Sessizlik, huzur. Haydi bismillah diyoruz ve başlıyoruz. İlaçlarımızı karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu göktaş, bağlarda basra, hastalık, herhangi bir şey olmasın diye bunu atacağız bugün. Şöyle hazırlıyoruz.
Kazık kazık.
Dedem, bu da babam. Karıştıracağız mı baba?
Dedem kazık kesme.
Bunu içine koyacağız. Sonrasında buraya atacağız. Ondan sonra bugün bayağı gezeceğiz. Bütün bağlara ilaç atacağız.
Karıştıramadım.
Bu ne dede? Kükürt mü? İkisini karıştırarak yapıyoruz değil mi? Kükürt ne işe yarıyor dede?
Basra'ya.
O da Basra'ya. Hem göktaş hem kükürt. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz ilaçlamaya başladık. Biraz seri bir şekilde ilaçlıyoruz. Traktöre yetişmemiz lazım. Bugün on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü arkadaşlar. Bu ekosistemi düzenleyen, yağmur, çamur, kar, soğuk, sıcak demeden Üreten bütün çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü kutlu olsun. Arkadaşlar, emin olun ki üreten insanlar olmasaydı şu an hiçbir şey bu kadar düzenli olmazdı. Her şeyimiz dışa bağımlı olurdu. Çiftçilerimizi ötekileştirmeden normal insanlarmış gibi daha çok onlara saygı duymamız gerekiyor. Daha çok onların yanında olmamız gerekiyor arkadaşlar. Kimileri en alt sisteme koyuyorlar çiftçileri ama aslında bu sistemin en üstündeki insanlar üreten insanlardır. Çalışmaya devam. Arkadaşlar bir tarafı bitirdik. Başka bir tarafa gidiyoruz. Videolara devam. Dede. El salla dede. Arkadaşlar burada traktörün üzerinden atıyoruz. Çünkü bu bağlar yüksek ve burası dedemin en çok sevdiği bağ. Değil mi dede? En çok burayı seviyorsun değil mi?
Sevmiyorum ben.
En çok burayı seviyor arkadaşlar.
Şimdi zor olur.
Dede, bugün on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü.
Ha.
Çiftçiler Günü kutlu olsun.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Ne?
Teşekkür ederim.
Üretime devam arkadaşlar. Çalışmaya devam.
Daha
Evet arkadaşlar, dört yüz litrelik suyu bitirdik. Şimdi su dolduracağız. Ee, kamerayı babama veriyorum. Babam tutacak, ben dolduracağım. Dede yoruldun mu?
Yorulmadım.
Ne?
Çek, ben dolduran, sen çek.
Aa, hayır ben doldururum, sen tut. Kamerayı tutar mısın? Beni tut. Ha bakalım. dört yüz litre su bitti.
Yarısını şeye katar.
Arkadaşlar bu su yerden çıkıyor.
Doğal.
Yağmur suyu değil mi dede?
Doğal.
Doğal su. O yüzden buradan hayvanlarına falan su içirenler çok, koyunlarına. Biz buraya avdan diyoruz. Tertemiz, buz gibi. Ve şöyle çek baba. Evet, gördüğünüz gibi biz çalışmaya devam. Videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.